Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 9-15 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hafta boyunca gezegeniniz Mars sizin burcunuzda olacak. Dolayısıyla enerji ve motivasyonunuz oldukça yüksek görünüyor. Ancak hafta içerisinde Mars'a biraz dikkat etmeniz gerekecek. Haftanın ilk günlerinde Jüpiter'le üçgen açı yapacak olan Mars enerjinizi çok arttırabilir. Ama aynı zamanda Uranüs'le de kavuşacak, Plüton'la da kare açı yapacak. Bu nedenle onu kontrol etmeniz zorlaşabilir. Çok aceleci, sabırsız, dürtüsel davranabilirsiniz. Bu da kaza ve sakarlıkları çağırabilir. Günlük hayatınızda biraz daha yavaş hareket etmeye çalışın. Çabuk sinirlenebilirsiniz, çabuk öfkelenebilirsiniz. Üzerinizde baskı hissedebilirsiniz. Özellikle şu anda üzerinizde baskı hissettiğiniz, rahatsız olduğunuz kavramlar varsa onlara dayanmanız, tahammül göstermeniz biraz daha zorlaşabilir. Bu nedenle ilişkilerinizde, üstlerle ilişkilerde özellikle otorite kavramlarıyla, aile büyükleriyle, özel birlikteliklerinizde biraz daha dikkatli olmalısınız sevgili koçlar. Hafta başında Ay Akrep Burcu'nda olacak. 9 Mart öğleden sonradan itibaren parasal konular biraz daha gündeminizde olabilir. Ayın 12'sinde Ay Yay burcuna ilerlemiş olacak. Biraz daha hafta ortasından itibaren iyimser enerjiniz yükselebilir. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler, geziler, eğitimle ilgili kavramlar gündeminizde olabilir. Yabancılarla daha fazla diyalog içerisinde olabilirsiniz veya herhangi bir konuda bilgi arayış içerisinde olabilirsiniz. Bilgi toplayabilirsiniz, araştırmalar yapabilirsiniz. Günlük yaşamınızdaki iletişim de artabilir. Ayın 13'ünde iletişim gezegenimiz Merkür Balık burcuna geçecek. Merkür 31 Mart'a kadar Balık burcunda olacak. Burada daha duygusaldır, daha sezgiseldir Merkür. Sizin de biraz daha zihinsel enerjiniz içe dönük olabilir. İç dünyanız biraz daha hareketlenebilir. Bu dönemde kendinizi bir gözden geçirmek, duygularınızı, düşüncelerinizi bir fark etmek, bunlara çeki düzen vermek olumlu olabilir. Aynı zamanda yalnız yapabileceğiniz işler, yaratıcılık gerektiren faaliyetler için de Merkür burada faydalı olabilir sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz